Merhaba sevgili balık burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için yeni bir açılım yapacağım. Aşk ve kariyer hayatınıza bakacağım. Her zaman olduğu gibi sizden kanala abone olmanızı rica edeceğim. Ee, bir de etkileşim bırakmanızı rica edeceğim. Uyumlandığınız yerler varsa yorumlara yazabilirsiniz ya da videoyu beğenebilirsiniz. Beğeniyorsanız tabii ki. Ee, çünkü siz beğenmediğiniz ya da videolara yorum yapmadığınızda YouTube videoyu kimsenin önüne çıkarmamış oluyor ve bu böyle olunca da e, bu süreç böyle ilerleyince de videoyu on kişi yirmi kişi izlemiş oluyor. Ben de kendi kendime video çekmiş gibi oluyorum ve üzülüyorum açıkçası kimse izlemediğinde. O yüzden e, beğeniyorsanız beğenip ya da yorum bırakıp etkileşim bırakırsanız çok mutlu olurum sevgili balık burçları. Sizin için şöyle biraz daha kartlarımı karıştırmak istedim. Bu desteğiyle başlayacağım. Diğeriyle devam edeceğim. Umarım güzel şeyler görürüz. Başlayalım bakalım. Değnek dörtlüsü, kupa ikilisi, tılsım altısı ve mahkeme kartı, bir tane daha alalım. Değnek altısı. Burada boşanmanın ve ayrılığın kıyısından dönmüş bir evlilik veya ciddi ilişki görüyorum. Mahkeme kartımız geldi. Çünkü burada yoğun bir paylaşım durumu söz konusu. Yani bu insanla her şeyinizi hayatınızın e, uzun dönemleri boyunca, ciddi bir dönemi boyunca birlikte birçok şeyinizi paylaşmış olabilirsiniz diyor kartlar. O yüzden e, bu insanla kopamadığınızı görüyorum. Bağlarınızı koparamadığınızı görüyorum. Haziran ayında bu insanla bir ayrılık e, atlatmış olabilirsiniz. Hani ayrılık badiresi atlatmış olabilirsiniz diyor kartlar. Çünkü süreçte hem birbirinizi çok seviyorsunuz, hem paylaşımlarınız var, çok da uyumlusunuz. Bu ilişkinin ben hani evlilikten ziyade, ilişkiden ziyade arkadaşlık da barındırdığını görüyorum. Arkadaş olarak da çok uyumlusunuz. Ya da bu bir hani evlilik değilse, sıradan bir ilişkiyse bu ilişkinin çok sağlam, sarsılmaz temelleri olduğu için o Haziran ayındaki ayrılığı çok güzel atlattığını görüyorum. Bundan dolayı dediğim gibi bundan sonraki süreçte bu tarz bir ayrılık ya da bu tarz bir sıkıntı yaşamayacağınızı görüyorum. Hatta devamında evlilik bile olabilir sevgili balık burçları. Devam edelim bakalım. Kılıç üçlüsü, ölüm kartı, İmparator kartı, Adalet kartı. Burada e, sizin kalbinizi kıran, sizi yoran, sıkıştıran, köşeye sıkıştıran bir insanı e, hayatınızdan çıkardığınızı görüyorum. Net bir şekilde sonlandırmışsınız ve işte eski enerjime kavuştum, işte eski kendime kavuştum, oh be enerjim yerine geldi demiş olabilirsiniz. Bu insanın hak ettiği buymuş diyor kartlar. Bu insan bu dilden anlıyormuş. Siz de anladığı dilden konuşmuşsunuz. İlk defa uzun zaman boyunca bu insanı tahammül etmiş olabilirsiniz. Karşı taraf Koç, Aslan, Yay burcundan veya Terazi, İkizler, Kova burcundan olabilir. Terazi, İkizler, Kova burcundan olma olasılığının çok yüksek olduğunu görüyorum. Ve hani bugüne kadar siz bu insanın yaptığı birçok şeyi alttan almışsınız. Ee, onun toy enerjisine vermişsiniz ama bundan sonra e, benim ne kadar ciddi biri olduğumu, nasıl birisi olduğumu o da görecek, o da anlayacak demişsiniz. Burada şu anda bu konuyla, bu kişiyle bağlantımızın, enerjimizin tutma nedeni biraz da şu olabilir. Acaba doğru mu yaptım diye soruyor olabilirsiniz. Doğru yaptınız diyor kartlar. Kesinlikle kararınızdan pişman olmamanız ya da geri dönmemeniz gerektiğini gördüm diyebilirim. Devam edelim. Araba kartı, Kupa altısı, tılsım sekizlisi, kupa üçlüsü, bir tane daha alalım. Ermiş kartı. Ee, burada fikir ayrılığı yaşadığınız biriyle bir barışma, bir uzlaşma sağladığınızı görüyorum ya da uzlaşma sağlayacaksınız. Bu insan sizin iş yerinizden birisi olabilir, yöneticilerinizden birisi olabilir. Bu insanla yine geçtiğimiz Haziran ayında bir e, sıkıntı yaşamış olabilirsiniz ya da bu videoyla Haziran ayında karşılaşıyorsanız karşılaştığınız dönemde bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. E, bu süreci hani kestirip atmaktansa şöyle yaptığınızı görüyorum. En baştan, en temelden bu insanı değerlendirmişsiniz. Bizim bu insanla iletişimimiz nasıl başladı? Bizim başlangıç noktamız neydi? Biz neden fikir ayrılığı yaşadık deyip, bu bir ilişki de olabilir, aileden bir kişi de olabilir. E, bu süreci en başa aldığınızda evet ya o kadar da hani sürecin başına biz kötü başlamamışız ya da bugüne kadar yaptığı bu hata ilk, daha önce böyle bir şey olmamış, bu devamlı olan bir şey değil demiş olabilirsiniz. Ve bu insanla ilgili çok düşündüğünüzü görüyorum. Kafa patlatmışsınız yani ermişsiniz <laughs> öyle söyleyeyim. Düşüne düşüne artık hani bu insandan daha iyi kendiniz e, bu insanı biliyor olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Birçok özelliğini göz önüne aldığınızı görüyorum. Ve burada bir barışma, anlaşma, uzlaşma var. Bu kişi sizin tabii ki hayatınızdaki bir partneriniz de olabilir, sevgiliniz de olabilir. Bu insanla ilgili bir şeyleri tekrar düşündüğünüzde hak vermişsiniz. Devam edelim. Güç kartı, güneş kartı, büyücü kartı. Balıklar duygusal ya, balıkların bu kadar düşüneceğini ve üzüleceğini düşünmüyorlar sevgili balıklar. Asılan adam, devamını da görelim. Kupa sekiz. Ay burada hmm, bir süredir sizin askıya aldığınız, durdurduğunuz ve köşeye sıkıştığınız bir şey varmış. Hani hep hani o başı, bu bir başarı da olabilir bu arada. Bir sınav başarısı, hayat başarısı olabilir. Hep bu başarının arkasına saklanıyor musunuz ve bir kere yaptım daha fazlasına gerek yok diyor musunuz? Bu şeye arkanızı döndüğünüzü görüyorum. Yani bir fikri terk etmek de olabilir. Bu fikri artık terk ettiğinizi görüyorum. Hani şunu demiş olabilirsiniz kendi kendinize. Ben bunun arkasına saklanıyordum ama bu bana o kadar da bir getirisi yok artık. Ya da bu zamanını aşmış bir güç, zamanını aşmış bir başarı demiş olabilirsiniz. Bu başarıya yeni bir başarı eklemeyi hedefliyor olabilirsiniz. Devamını görelim. Neden böyle bir şeyle karşılaştık? Çok havada kaldı böyle çünkü bence. Ay kartı, tılsım karyası, değnek ikilisi. Azize, kılıç altısı ve tılsım dörtlüsü. Burada bir kadın var. Yoğun bir şekilde bu kadın size şunu söylüyor olabilir. Bak senin zamanında şöyle bir başarın vardı ama artık yok. Hani o zamanını doldurdu, o miadını doldurdu. Artık bunu hani ısıtıp ısıtıp önümüze koyma demiş olabilir. Bu kişi sizin çalıştığınız yerden bir yöneticiniz olabileceği gibi Azize kartıyla birlikte ailenizden birisi de olabilir. Annedir, abladır, böyle birisi olabilir. Ee, bu Süreçten sonra, bu konudan sonra bir gece bu olayın üstüne düşündüğünüzü görüyorum. Bir gece bu konunun üstüne hani düşünmüş olabilirsiniz uzun uzun. Bu ara balıklar bence çok düşünüyorlar. Ee, çok fazla düşünmüşsünüz ve artık bir şeyleri terk etmeniz gerektiğini gördüğünüzü görüyorum. Fark ettiğinizi görüyorum. Büyük bir farkındalığa erişmiş olabilirsiniz. Bu sürecin ardından eski siz değilsiniz. Yeni bir döneme giriyorsunuz. Ya yaşadığınız yeri terk ediyorsunuz, bırakıyorsunuz, ya çalıştığınız iş alanınızı bırakıyorsanız bu olabilir. Eğitim aldığınız alanın dışında bir işe yöneliyor olabilirsiniz. Aynı anda birden fazla şeyi bir arada tutup, değerlendirip, tek potada eritip bunun sonucuna göre hareket etme görüyorum burada ama daha çok kariyer gibi hissettim. İlişki hissedemedim burada. Yani kariyerinizle ilgili bir şey sanki bir aydınlanma yaşamışsınız ve evet bu şey hani burada oldu bitti. Ben bunun devamına bir bakacağım demişsiniz sanki. Bu desteğe devam edelim sevgili balıklar. Ama bu aralar ben balıkların çok fazla uykusuz geceler geçirdiğini görüyorum. Açılımda, açılımın başından beri görüyorum bunu. Çok fazla sanki bir şeyleri kafaya takmışsınız. Değnek yedilisi, Kılıç dört, Aslan Adam kartı ve Şeytan kartı. Şimdi arkadaşlar burada bu bence az önceki arkadaşla aynı kişi. Çünkü Aslan Adam kartımızı aldık. Sizin terazi, ikizler, kova burcundan biriyle Temmuz ayından beri, geçtiğimiz Temmuz ayı ya da geçtiğimiz yedi aylık dönemden beri bu videoyla ne zamandan beri karşılaşıyorsanız o dönemden beri bir sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Ve bu az önceki e, baktığımızda Aslan Adam kartı gelmişti ya. Bunu şey gibi yorumlamıştık. İşte işle ilgili, kariyerle ilgili bir şey gibi yorumlamıştık ama bu bir insan da olabilir. Bu insanın ben size artık kılıç dörtlüsüyle birlikte üzdüğünü, sıkıntıya soktuğunu, kabuğunuza çektiğini görüyorum. Ve e, bu insanla ilgili süreci daha fazla sürdürmeyin diyor kartlar. Daha fazla devam ettirmeyin diyor. Bundan dolayı hani burada bence böyle bir arkadaşımızla enerjimiz tuttu ve e, burada takıldığınızı hissettiğiniz, artık hani ilerlemediğini, tıkandığını hissettiğiniz konu neyse bu konuyu arkanızı dönmeniz gerektiğini gördüm diyebilirim. Devam edelim bakalım sevgili balıklar için. Hmm, tılsım altısı, denge, kupa dörtlüsü ve tılsım dokuzlusu. Burada biriyle bir paylaşım içerisine gireceğinizi görüyorum. Bu kişi iş hayatınızdan birisi olabilir. Sizi kara kara düşündürüyor bu insan. Çünkü bu insanla aynı iş ortamında olduğunuz için yani ya işimden olursam ya hani aradığım kişi değilse diyor olabilirsiniz. Yani ya bu insan yüzünden işimi kaybedersem diyor olabilirsiniz. Deyip değmeyeceğini de merak ediyor olabilirsiniz ama bu insanla sürecinizin sonu değnek dörtlüsüyle birlikte ciddi ilişki, kalıcı ilişki, mutluluk ve evlilik olabilir diyor kartlar. O yüzden böyle birisi varsa hani kafanız da karışıyorsa bence bu insana bir şans verebilirsiniz. Vermelisiniz de. Şans verdiğiniz noktada çok mutlu olacağınızı görüyorum. İşinizi kaybetme ihtimaliniz olduğunu da görmedim. Burada çünkü bir kararsızlık süreci var. Muhtemelen sizin farklı alternatifleriniz var. Bundan dolayı da kararsız olabilirsiniz. Sevgili balıklar, sizin için böyle gördüm. Kanalı beğenirseniz, videoya abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.